dirilmek yeniden yerin uyanması gibi kımıldaması gibi toprağın bulutları yarması gibi gün ışığının yağmurun ansızın boşanması binlerce kuşun bir anda parlaması havalanması erimesi gibi karların ve buzulların patlaması gibi dal uçlarında tomurcukların dirilmek yeniden. yüzyıl süren bir berzahtan geçmişiz gibi kandan, kinden, öfkeden üstümüze bir sanak boşanmış gibi sürekli lekelendiğimiz, çözülmeye terk edildiğimiz bir bataktan çıkar yürürken, otururken, yatarken hep çürümek durumunda kalmış. Duyduklarımızdan dolayı kulaklarımız, gördüklerimizden ötürü gözlerimiz, dokunduklarımız için ellerimiz. Belli bir bozgun yaşamışız. Her şeye ölüm dadanmış sanki. Kadınlar ki anne olmamak için direniyorlar. Erkekler ki Savaşmayı tümden unutmuşlar. Çocuklar zaten hiç çocuk olmuyorlar. Çocukluk kalkmış dünyadan gibi. Her çocuk antik çağ filozoflarından bir kalıntı sanki. Aşkın son saltanatını yaşamak için mi ey kalbim? Ruhun serüvenine bir kale olmak için mi? Bu başkaldırma, kanatlanma, Durmadan geçiyordu o zamanlar Üstümüzden tanklar, toplar Binler tonluk arabalar Boğuk bir ses Madeni bir böğürme Bir metropol devinin içimizi titreten iniltisi Ta uzaklarda Şehirlerin üstünde kımıldayan Bir korkunun yüreğimizde biriken Tedirginliği Bir samyeli gibi Bedenimizi, yüzümüzü Saçlarımızı yalayarak çekiyordu bizi ve herkesi. Ama sen uzaklardaydın ey kalbim, uzaklardaydın, sevdiğim uzaklardaydı. Ayın ve yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi. Hani bir gün bir çobana rastlamıştık havalıyla bir sümbül emziriyordu. Adı Ferhat mıydı, neydi? Koyunların, kurtların, böceklerin ve çiçeklerin sadakatten mest oldukları her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni kayaların yüzlerinden okuduğumuz o ebedi bilinç bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim benim gönlüm gök gibidir. Açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim için. Yeryüzü gibidir. Toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibisin bazen. Usul usul inen yağmur tıpırtılarını dinler gibi dalıp gitmiştik. Sen konuşuyordun. İpil ipil yağan bir yağmur gibi konuşuyordun. Onlar ki konuklarımızdı, adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı, hepsi de ezelden tanıdıktı, dosttu. Sen bir taze haber gibi gelmiştin, unutmadım. Her gelişin bir taze haberdi, unutmadım. Aşktı alıp verilen altın bir vakitte yaşadığımız, bir muştuyu algılamanın sürekli gerilimiydi sanki, unutmadım. Can oynanırdı evlerde, yollarda, meydanlarda. Can alınıp can verilirdi. Hiç unutmadım. Sen uyurdun. Uykun bir tepeden seyredilen uçsuz bir vadi, kıyısından seyredilen bir denizdi sanki. Unutmadım. Ah sevgili. Hayat görünürdü kapından. Bir çırpınış yüreklerimizde. Sen evinden çıktığında güneşler doğardı içimizde. Unutmadım. Toprağa düşen tohum, onda gizlenen renk, şekil, koku, senin için biçimlenirdi, renklenirdi, kokardı senin için. Unutmadım. Ebedi masum çocuklar, zamanın solmayan çiçekleri, istemişlerdi de ezan okumuştu Bilal bir sabah. Unutmadım. O dirildi, o dirildi diye birden çalkalanan sokaklar, ölüm ki sansuza açılan bir kapıydı hiç unutmadım. Ey aşk, ey dirlik soluğu, ey evrenin hareket kaynağı, nasıl unuturum, nasıl unuturum, hiç unutmadım. Hadi gel sevgilim, uzanalım toprağın altına. Çiçekler mayalansın göğsümüzde. Bu akıp giden bu kör gidip yol giden kalabalıkları, bu insanları, ezen çiçekleri, bir kere bile farkına varmayan, dökülen bu yıldızları, yağmur birikintilerine çiğneyerek geçen bu adamları ve kadınları uyarmak için, bir an durdurmak için, bu bizi terk eden, bacaları öksüz ve boynu bükük, içimizde sonsuzluk kavislerinden izlerini taşıdığımız, ama şimdi kendimizi zorlasak da anımsayamadığımız, tasarlayamadığımız o kırlangıçları ah, tekrar dönülebilir mi? Yaşayabilir miyiz? Uzansak yerin altına ve toprak olsak. Hadi gel sevgilim, bir daha deneyelim. Bir kere daha kesmek için yolunu kalabalıkların, yüreğimizden, gönlümüzün derinliğinden vermek, hep vermek için dağıttıkça çoğalır bizim zenginliğimiz. Aşkın bir adı da berekettir. En iyi anlatandır o. Hira'da bir mağarada gözden döküleni, gönülden geçeni. Ah! Hep o kelimeyi bulmak için bütün bu çabalarım seni çağıracak. Nasıl da unuttuk. Oysa daha anar anmaz adını ansızın patlayan bahara bir pencere açmışız gibi kış ortasında çıkıveren güneş gibi birden sıyrılıverip verip bulutlardan üryan görülen can gibi doldururdun içimizi ve ev içlerimizi. Ah oruçlu bir Ağustos vaktinde bir kayanın dibinden kaynayan soğuk ve berrak sulara uzanıp kana kana avuç avuç alıp yüzümüzde içimizde duyduğumuz gibi aşk Ah bir yalnızlık vaktinde Herkesle birlikte olduğumuz Gene de yalnız olduğumuz bir parkta Ta uzaklardan gelir gibi Bir tamburdan bir ezginin Bizi bizden ve her şeyden alıp götürdüğü gibi aşk Hadi gel sevgilim Gene arayalım Makam İbrahim'de rastlanan ayak izlerini dedesinin elinden tutup Kubayis Dağı'na götürdüğü, yüzü suyu hürmetine yağmur istediği, yeryüzünün bereketlenip çiçeklerle bezendiği, develerin coşarak çöllerde ayak sesleriyle şiirler bestelediği o vakitleri, hadi gel bir daha, bir daha arayalım, herkesin ve her şeyin uykuya vardığı bir vakitte, gürül gürül, bardaktan boşanır gibi, yüzünü ve gökyüzünü, dünyanın bu yüzünü ve öbür yüzünü, geceyi ve gündüzü dolduran, yüreğimizi kuşatan, o kitaptan okunanı, yaşamak avını gözleyen, sessiz gergin soluk soluğa bir atmaca, sağ elimin parmakları ucunda ve ölüm bir güvercin beyaz süzülen masmavi gökten berrak sulara bir yıldız kayıyor, kayıyor, kayıyor. Bir dal uzuyor, uzuyor. Bir gül kanıyor bir seher vaktinde, yanıyor bir ateş için için içimde, içimin de içinde bir ezgi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bir ney eriyor dudaklarımda. Aşkın bir adı da yorulmamaktır. Nereden